Dedi ki beni ey canım, hey canım, cümlesine dedi ki beni eyvallah. Hey, hey, gören bizi sanır deli. Hay hay usludan iyidir delimiz, hey canım, hey canım, usludan iyidir delimiz, eyvallah. Hey, hey,
Çok sıkıntılı bir sürece giriyoruz. Dünya yüzyılda, her yüzyılda bir yeniden şekilleniyor, haritalar yeniden çiziliyor. Bugüne kadar bize reva gördüklerini şimdi biz isyan ettik diyor. Dedik ki hayır, bu gömlek bize olmuyor. Ne yaparsanız yapın. Nereden gelirseniz gelin, artık biz kendi irademizle kendi kararlarımızı vereceğiz. Dolayısıyla mesele soğan, sarımsak, patlıcan, biber veya et mevzusu değil. Mesele vallahi da billahi da vatan mevzusudur. Beni tanıyan bilir. Beni bilen bilir. Ben ömrümü ülkücü harekette geçirdim. Ülkücüyüm. Yıllarca slogan attım. Benim slogan...
Baş koymuşsun Türkiye'nin yoluna, düzlüğüne yokuşuna ölürüm. Asırlardır Kırat'ımı suladım, ırmağının akışına ölürüm. Ölürüm, ölürüm Türkiye. Hey, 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 hey. Irmağının akışına ölürüm, ölürüm, ölürüm. Ceddinden Versin bana. Sen kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman ve dünya yaşar.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة. إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم.
Burayı vatan biliyoruz. Bu toprakları vatan biliyorsak endişeye mahal yok. Biz vatan bildiğimiz yere ihanet etmeyen bir milletiz.
Buralara da ihanet etmeyeceğiz. Ama kimse bizden de geldiğimiz vatanın unutmamızı, geldiğimiz vatana ihanet etmemizi beklemesin. Geldiğimiz vatan ana vatanı, burası da baba vatanımız. Her ikisini de vatan biliyoruz. Her ikisini de vatan bilerek hareket edeceğiz ve asla geldiğimiz yeri unutmadığımız gibi dilimizi, töremizi, adetimizi de unutmayacağız. İçinde bulunduğumuz toplulukla beraber huzur içerisinde, barış içerisinde yaşamak için her türlü gayreti gösteriyoruz, göstermeye devam edeceğiz. Bütün dünyanın her bir noktasında teşkilatlanıyoruz. En son Kanada'daydık, Sayın Vekilimle beraberdi. Kanada'da da iki bölgemiz oluştu. Şu an itibariyle 33 ülkede 57 tane bölgemiz mevcut. Yani dünyanın her bir noktasında nerede vatandaşımız yaşıyorsa orada teşkilatlanıyoruz.
Çok kıymetli kardeşlerim, Bekir Develi abi bir konuşmasında bugün ölse insan yarın kalacak idealleri olmalı der. Bugün ölse insan o ideallerini tamamlayacak dostları olmalı. 2018 yılında Avrupalı Türk Demokratlar Birliği Kongresi'ni gerçekleştirdiğimiz Bosna'daki o muhteşem kongremizden sonra Uluslararası Demokratlar Birliği'ne dönüşen bu kıymetli sivil toplum kuruluşunun dünyada 17 ülkede teşkilatlanmış olan bu sivil toplum kuruluşunun bugün dünyanın 33 bölgesinde Avustralya'dan Amerika Birleşik Devletleri'ne varana kadar, Kanada'dan Finlandiya'ya varana kadar teşkilatlanmış olmasını büyük bir memnuniyetle müşahede ettiğimi belirttim. Kıymetli Genel Başkanım başta olmak üzere değerli merkez yürütme kurullarını ve tüm UID sevdalılarını tebrik ettiğimi ifade etmek istiyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Dost doğru olur, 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 dost doğru olur.
Yerinden kıpırdamıyor, vesile olmadan. Bir rüzgar vesile olacak ki yaprak hareket etsin. Yaklaşık 5 milyona yakın insanımız var Avrupa'da. Belki daha da üzerinde. Ve ben 35 yıldır hem Avrupa'yı, hem Anadolu'yu hem de Anadolu insanının var olduğu bütün diyarları gezdim ve gezmeye devam ediyorum. Şahit olduğum bir gerçek var. Bugün kıymetli dostum Fatih Zingal'la otururken onu da konuştuk. Kocaman bir alkış isteyelim. İki kelimeye çok aşinasınız bildiğim kadarıyla. Bir tanesi entegrasyon, diğeri de asimilasyon, değil mi? Entegre olmak, ona zaten karşı değiliz. Ama asimile olmaya karşıyız. Çünkü asimile etmek, karşı tarafın kültürünü yok saymaktır. Karşı tarafın medeniyetini yok saymaktır. Biraz daha ileri gideyim, yaşam hakkını, hayat hakkını, teneffüs hakkını, atmosfer hakkını yok saymaktır. Bu sebeple tabii ki entegre olacağız gittiğimiz yere ama asimile olmayacağız. Ben asimile olanlara da çok şahit oldum farklı milletleri müşahede ettikçe. Şimdi bir gerçeği itiraf etmek istiyorum. 35 yıldır geziyorum, görüyorum, Anadolu insanının olduğu bütün diyarlara neredeyse gitmişliğim var. Gördüğüm gerçek şu. Kaç yıllık geçmişimiz var bizim burada? 50-60 yıllık. İşte 1960'lı yıllarda başlamış ilk göç ve bugünlere kadar gelmişiz burada. Ve milyonlar olmuşuz. İnanın gittiğim yerde bir gerçekle karşılaştım. O gerçek de şu. Bana şu sözü söyletti o hakikat. Dedim ki, Türk gittiği yerin rengine boyanmaz. Gittiği yeri kendi rengine boyar. Bu sadece Almanya, Hollanda, Belçika, Avusturya üzerinde değil. Amerika'da da böyle, Avustralya'da da böyle, İngiltere'de de böyle. Tabii ki arada hakikaten kaybettiğimiz gençlerimiz yok. %1 de olsa, %2 de olsa var. Bunlar istisnai durumlar. Ama hamdolsun ki buralarda kültür derneklerimiz, teşkilatlarımız var olduğu müddetçe bu asimilasyon mayası hiçbir zaman tutmayacaktır. Bu vesileyle işte bu hassasiyetle Yaklaşık 20 yıl yakın bir zamandır burada faaliyet gösteren UID'yi bu kaygılarla kurulan bir teşkilat olması hasebiyle, münasebetiyle tekrar kutluyor ve bu organizasyonda büyük emeklerinden dolayı da kendilerine teşekkür ediyor ve kocaman bir alkış istiyorum. Bugün programımıza İstanbul'dan çok kıymetli misafirimiz var. Aslında İstanbul'dan değil, kendisi buralı sayılır. Ama şu anda İstanbul Milletvekilimiz Zafer Sırakaya Bey'e hoş geldiler, sefalar getirdiler. Kocaman bir alkış. Şeyler. Mesela şuraya bir akademisyen gelse, akademik bir konuşma yapsa, 15 dakika sonra herkes sıkılır. Herkes sıkılır. Çünkü akademik konuşmanın yeri bura değildir. Üniversitelerdir. Veyahut akademisyen çevredir. Akademik konuşmayı şurada yapamazsın. Dün değil, evvelki gün herhalde yapıldı bir yerde, insanların nasıl uyuduğunu gördünüz. Neyse. Tutmaz o maya. O maya tutmaz. Bir de hakikaten madem koskoca 80 milyonluk Türkiye kendi ekonomistini yetiştiremiyor. Düşünün, 80 milyonluk Türkiye'de bilmem kaç milyonluk bir teşkilatın içerisinde bir tane ekonomist çıkmıyor. Dışarıdan canlı yayın, kendisi lütfedip de gelmiyor. Bir ekonomist bağlanıyor ve Türkiye'yi kurtarma ümidiyle birileri de ona sarılma ihtiyacı duyuyor. Çok vahim bir durum değil mi? Çok vahim. Manzara çok vahim ama bu konuda çok fazla konuşmak istemiyorum. Hasılı kelam, kültür, sanat, bunlar bizim mana dinamiklerimiz. Bir gönle dokunmak istiyorsanız türküyle dokunursunuz, şiirle dokunursunuz. Bir mihriban türküsü söylerseniz adamın tüyleri diken diken olur. Birazdan söyleyeceğimiz için şimdiden tanıtımını yapayım, değil mi? Evet, kıymetli dostlar. Devam ediyorum. Kültür ve sanat işleri genelde sınıfta kalır bizde. Çok fazla hatırlanmaz ama kültür ve sanatı hatırlayıp bu işe hakikaten çok çok katkı sağladığı için Osman Gökalp Bey'e, UID Genel Başkan Yardımcımıza, Kültür Sanat Sorumlumuza teşekkür ediyor. Kocaman bir alkış istiyorum.
Ev sahibimiz UID Hessen Bölge Başkanımız Erkan Aslan. Erkan nerede? Ha, Erkan. Muhteşem bir organizasyon, tebrik ediyorum. Alkışların en büyüğü Erkan'a gelsin. Ve bugün bize gönlünü açan, aynı zamanda evinin kapılarını açan ve birlikte en az bir iki saate yakın sohbet ettik herhalde. Hakikaten kendisine çok saygı duyduğum ve sevdiğim kıymetli dostum Fatih Singal'a buradan çok çok teşekkür ediyoruz. Ve kocaman bir alkışlıyoruz kendisini. Şöyle bir görsünler sizi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Bir Abdurrahim Karakoç eseri diyelim. Ardından da bakalım bir Dadaloğlu'yu yad edelim. Şimdi ben 35 senedir sahnedeyim. Kendi eserlerimi üretip söylüyorum bir ozan olmamız hasebiyle. Ama vefa bu millet için çok önemli bir kavramdır bildiğiniz gibi. Ben 35 yıldır hiçbir sahneme bir ozanımızın, bir büyüğümüzün, bir şairimizin eserini dillendirmeden, onun eserini ifa etmeden, icra etmeden sahneden bugüne kadar ayrılmadım. Çünkü onlara vefa borcumuz var. Bugün ne üretiyorsak, ne yazıyorsak, ne söylüyorsak onların o attığı temel üzerinde inşa ediyoruz. Onun için vefalı olmak zorundayız. Vefa kavramı bu millet için çok kıymetli bir kavramdır. Mesela diğer milletlerden bizi ayıran en önemli özelliklerden birine vefa. Peki vefa da neye vefa? Önce bizi doğuran anaya vefa. Sonra doğmamıza sebep olan babaya vefa. Sonra Anadolu topraklarını bize vatan yapan ecdada vefa. Sonra bayrağa vefa, devlete vefa, millete vefa. Ve tabii ki bu millet için bir taşı bir taşın üstüne koyana vefa. Çalışana vefa, hizmet edene vefa, sanatlara vefa. Şimdi kıymetli Aşık Veysel'imizi Kara Toprak eseriyle yad etmeden evvel bir Veysel şiiri okuyalım. Ne demişti ayrılmadan aramızdan? Hani bir şiiri vardı, meşhurdur o. Ben giderim adım kalır, dostlar beni. Düğün olur, bayram olur, dostlar beni. Ben de Aşık Veysel'imize ne dedim biliyor musunuz ölüm yıl dönümünde? Hani o dedi ya dostlar beni hatırlasın diye. Ben de ona bir nazire yaptım şiirine. Dedim ki, Sahip çıktı hatırana, dostlar seni unutmadı. Hatırlasın dedin ama dostlar seni unutmadı. Yolun vardı uzun ince, gönle düştün yol denince. Rehberdin yaşlıya gence, dostlar seni unutmadı. Feryadı, türküler dünyanın tadı, anılıyor Veysel adı. Dostlar seni unutmadı. Dostlar seni unutmadı. Dostlar seni unutmadı. Dost dost diye nicesine sarıldım, perişan sarıldım, benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Veysel hey, can bağrına basan, benim sadık yarim kara topraktır, kara topraktır. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor. Bu eser Abdurrahim Karakoç. Son yüzyılın eğer üç büyük şairinden bahsedecek olursak, biri Abdurrahim Karakoç'tur. Çok iddialı biliyorum ama hakikaten biri Abdurrahim Karakoç'tur. Bu sadece benim kanaatim değil. Bu işin otoriterlerinin de kanaati. Çok büyük şairdi, güzel adamdı, tam bir gönül. İlk olarak 15 yaşında tanışma imkanı buldum kendisiyle ve uzun yıllar dostluğumuz, muhabbetimiz Abdurrahim hocamızla devam etti. Çok şey aldık kendisinden, çok şey öğrendik. Ama Mihriban'ın kim olduğunu hala öğrenemedik. Sarı saçlarına deli gönlümü bağlamışım, çözülmüyor Mihriban. Ayrılıktan zor denme böyle. Görmeyince sezilmiyor Mihriban. Sarı saçlarına Deli gönlümü bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Hakkı Gökçeylerin avşar elleri, Hakkı Gökçeylerin avşar elleri, ağır ağır giden eller bizim. Arabatlar yakın eder ırak, Arabatlar yakın eder ırak. Yüce dağdan aşan yollar, yollar bizimdir, yollar bizimdir, yollar bizimdir, yollar bizimdir. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma, şimdi beraber. Bayrağı elden bırakma, duayı dilden bırakma, aşkı gönülden bırakma. Daha güçlü. Aşkı gönülden bırakma.